Herkese merhaba. Bugün sizinle yine güzel bir örüntü çalışması yapıyoruz. Bugünkü malzemelerimiz keçeli boya kalemlerimiz, çalışma sayfamız ve geometrik şekillerden oluşturduğumuz küpümüz. Küpün nasıl yapıldığını videoda anlattım. Videoların arasına bakarsanız oradan bulabilirsiniz. Şimdi çalışma sayfamı anlatıyorum. Ben U olacak şekilde hazırladım. Çünkü A4 kağıdına bu kadar sığdırdım. 4,5 santim küplerden oluşturdum. Karelerden oluşturdum. Şimdi ilk 4 kutuyu farklı renk boyadım. Neden? Çünkü bu kutularda örüntü kümem olacak. Diğer kutuları da buna göre dolduracağım. Aslında hazırlaması çok kolay bir çalışma. Çalışmamızı şu şekilde yapıyoruz. Küpü 4 kez atma hakkımız var. Bunu tabii siz isterseniz 5 ya da 6 yapabilirsiniz. Çıkan şekillerle önce örüntü kümemizi belirleyeceğiz. Daha sonra çalışmamızı tamamlayacağız. Şimdi ilk küpümü atıyorum. Bakalım ne gelecek. Evet, sarı beşgen geldi. Onu çiziyorum. Şimdi ikinciyi atıyorum. Evet, kırmızı üçgen. Kırmızı kalemimi alıyorum. Evet. Şimdi üçüncüyü atıyorum. Mavi kare. Onu da çiziyorum. Evet. Şimdi dördüncüyü atıyorum. Tekrar kırmızı üçgen geldi.
Evet çocuklar, örüntü kümem hazır. Şimdi tekrarlayalım. Sarı beşgen, kırmızı üçgen, mavi kare, kırmızı üçgen. Şimdi örüntü kümem hazır. Peki örüntü neydi? Bir nesne ya da olay kümesindeki elemanların arka arkaya düzenli bir biçimde birbirlerini takip ederek tekrarlanmasıydı. Şimdi bu kutuya o zaman tekrar sarı beşgen gelecek. Çiziyorum. Peki sarı beşgenden sonra ne geliyordu? Kırmızı üçgen. Evet, şimdi sarı beşgenin yanındaki kutuya kırmızı üçgen çiziyorum. Peki bu kırmızı üçgenden sonra hangi şekil geliyordu? Mavi kare. Bu kareye de mavi kareyi çiziyorum. Evet, mavi kareden sonra ne geliyor? Kırmızı üçgen. Evet çocuklar, çalışmamızı tamamladık. Örüntü çalışmamız bu şekilde oldu. Siz de yaptıktan sonra bana göndermeyi unutmayın. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Görüşmek üzere.